Değerli basın mensupları arkadaşlarım, e, hepinize önce hoş geldiniz diyorum. E, saygıdeğer müdürlerimle yaklaşık olarak bir buçuk iki yıla yaklaşık süredir bir hukuk mücadelesi veriyoruz. Bu hukuk mücadelesinde haksızlık yapıldığını, hukuksuzluk yapıldığını, ötekileştirme ve sendikal ayrım yapıldığını defaatle vurguladık. Sonuç olarak e, Bölge İdare Mahkemesi kararları iki kere üst üste ve daha sonra e, akabinde İşte Ceza Mahkemesi'nde süren üç dört seferdir süren davamız sonucunda bilirkişi raporlarıyla da sabit olduğu üzere e, hepiniz izlediniz, gördünüz. E, Mehmet Ali Katipoğlu ve Ali Gül'ü altı yedi ay cezaya çarptırdı. Bu fiili, yani e, görevi kötüye kullanma fiilini işlediklerini sabitledi. Bu ne demektir? Bu kadar insanın e, hakkına, hukukuna riayet edilmediğini e, tescillenmesi demektir. Bu safhadan sonra <clears throat> bakanlığın yapması gereken, kendilerinin yapması gereken işler vardır. Biz e, bakanlığa gerekli girişimi yapacağız. E, kendileri de kamu vicdanında ve kendi vicdanlarında sorgulayacaklarını umuyoruz. Yoksa bireysel anlamda kimseyle şahsi anlamda bir husumetimiz olmamıştır, olamaz. Ne benim şahsi ne de kurumsal olarak olamaz. Eğitim öğretimin daha iyi yürümesi için, daha güzel olması için elimizden geleni hep birlikte yapmak zorundayız. Ama herkes yaptıklarının sonuçlarına mutlaka katlanması gerekir diye düşünüyorum. Ee, sonuçları hep birlikte gördük. İnsanların e, zarar görmesinden ziyade hukukun yerini bulması, yapılan haksızlığın e, tescil edilmesi önemliydi. Burada da gördünüz hepiniz. E, hayırlı olmasını diliyorum hepinize. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.